Evet, bölük adları, basamak adları, sayı değeri, basamak değeri, sayının kendisi, kendisi, sayının okunuşu ile ilgili bir soru. Bize böyle bir tablo verilir. Şuraya üç yüz seksen dört bin iki yüz otuz bir sayısı yazılır. Buraya bölük adı, basamak adı, sayı, basamak değeri, sayı değeri ve sayının okunuşu yazılır. Geri kalan boşlukları tamamlayın derler. Bölük adları diyor. Birler, onlar, yüzler üç basamağı biz birler bölüğü dediğimiz için burası birler bölüğüdür. Binler, on binler, yüz binler basamağına üçüne birler, binlerle başladığı için binler bölüğü deriz. Basamak adlarına geliyoruz. Birin basamak adı birler basamağı, üçün basamak adı onlar basamağı, ikinin basamak adı yüzler basamağı, dördün basamak adı binler basamağı, sekizin basamak adı on binler basamağı, üçün basamak adı yüz binler basamağıdır. Daha sonra basamak değerini sorar. Birin basamak değeri birdir. Üçün basamak değeri onlarda bulunduğu için, onlar basamağında bulunduğu için otuzdur. ikinin basamak değeri yüzler basamağında bulunduğu için iki yüzdür. dördün basamak değeri binler basamağında bulunduğu için dört bindir. sekizin basamak değeri binler, on binler basamağında bulunduğu için seksen bindir. üçün basamak değeri yüz binlerde bulunduğu için üç yüz bindir. Daha sonra sayı değerini soruyor. Yani birin sayı değeri bir, üçün sayı değeri üç, ikinin sayı değeri iki, dördün sayı değeri dört, sekizin sayı değeri sekiz, üçün sayı değeri de üçtür. Sayının okunuşunu söylüyor. Okunuşunu yazıyla yazıyoruz. Yazıyla rakamları, sayıları yazarken asla bitişik yazmıyoruz. Hepsinin arasına boşluk bırakıyoruz. üç yüz seksen dört bin iki yüz otuz bir.